Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Roblox oyununu tanıtacağım. Roblox'a girelim hemen. Bir tane merdiven oyunu, biraz sinir edici, ana bacı sövdüren bir oyun. Yani kusura bakmayın, biraz videonun başında şey olmuş olabilir. Okullar başladığı için annem tabi yazılıları çalış falan diyor. Pek video atamıyorum. Ama şu an evde olmadıkları için videomu atabiliyorum. Şu an videomu çekiyorum zaten. Hemen girsin oyuna bir. Oyunun ses sesi çok olduğu için sıkılmıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir oyun arkadaşlar. Böyle basit bir oyun yani. Burada işte winleriniz var. Ben bayağı bir oynadım bu oyunu. Birkaç aydır oynuyorum ben bu oyunu. Bu arada arkadaşlar teşekkürler. Um, şey yüzde yüz enerji adlı müzikli bir tane videoma ve um, Nadal gösterdiğim videoma seksen dokuz doksan izlenme gelmiş. Teşekkürler yani ama ne bileyim. Yani ben de şaşırıyorum. Kısa video çekmeme rağmen izleniyor. Hiç uğraşmıyorum ama uzun videolar niye izlenmiyor anlamıyorum. Değişik. Ya aslında tam tersinin olması gerek bence. Bence uzun, bence kısa videoların izlenmemesi, uzunların izlenmesi gerek. Çünkü kısalarda hiç emek vermiyorlar yani insanlar. Benim gibi. Videoyu çekiyorlar, arkaya da YouTube'un edit özelliğinden müzik koyuyor, o kadar. Ya al sana güzel bir short videosu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir oyun. Bir dahaki videomda Android telefondan Bedwars oynama ya da server falan tanıtırım. Bu arada arkadaşlar ben bu kanalı özel, kanalı özel, YouTube kanalıma özel bir M C server açacağım. İsteyenler gelebilir. Sınırsız olacak. Bir dahaki videomda aslında birkaç kod da gösterebilirim. Termux adlı bir uygulamada. Neyse. Biz devam edelim. İnşallah yine alacağız. Tabii. Pardon. Of. Az kalsın düştüm. Evet. Gördüğünüz gibi. O az kalmış ya. Bu winleriniz arkadaşlar silah, milah istediğinizi alıyorsunuz.
Yani bu winlerle, yani bu winleri önemli. Kazanmaya çalışın oyunu yani. Ama farkında değilim ya. Bu muhtemelen bir dört beş dakikalık olur arkadaşlar. Video. Ya da on dakikalık da olabilir de muhtemelen dört beş dakikalık olur. on dakika olma ihtimali yüzde sıfır virgül sıfır sıfır. Yani. Çünkü ailem gelir direkt. Videoyu kapatmak zorunda kalırım. Gördüğünüz gibi böyle silahlar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben biraz trolleyeceğim milleti. Evet. Ben şöyle bir tane bomba alayım. Bir de şuradan bir tane de normal kılıç. Tamam. Ama yanlış ama aşağıya mı? Neyse zaten biraz önce. Evet. Ağzını gördüğünüz gibi seviyemiz gitti. Neyse olsun, önemli değil. Zaten ölünce gene burada doğacağız biz. Oha röportaj. Oha Türk çıktı. Yuh Türk çıktı lan. Oha. İlk kez. Neyse fırlatalım gidelim. Kaçalım bir tane. Koydum ben bombayı. Koyayım ya. Gel lan bomba. Bomba bum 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 bum. Oo. Ne iyi patlattı be. Evet. Ya oyun böyle. Yani böyle sevenler gelebilir. Bu arada Roblox'tan ark edinmek isteyenler varsa da edinebilir. Adım bin dört yüz yetmiş sekiz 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 Roblox. Niye koyduğumu inanın bilmiyorum. Unutmuyorum. Çünkü hep bir şey Roblox kodumu unutuyorum ve yeni hesap açıyorum. Bundan da bıktığım için en sonunda bir karar verdim.
Yani kararım da bu. Yani böyle bir değişik bir ad yaptım. En azından sık kullandığım kelime olduğu için unutmuyorum. Microsoft. Ne diyorlar? Microsoft bir Fresh. Geliyor geliyor bomba. Aa, düştü. Öldüm lan bu. Oo, bak bak bombaları bak bak. Oyun ağzına bakıyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.